Sen uzaklaşma Elmacı Dede, rahat ol sen.
Ben rahatım ya.
Ha, eyvallah.
Ben alışkınım, biçtim ben bu işi iyice. <laughs>
Aynen öyle, gördüm görüntülerini.
Allah razı olsun. Gördün mü hepsini? Allah razı olsun. Bütün çekimler zaten Anadolu Ajansı paylaştı. Çünkü sizin servis daha güzel oluyor. Dünyaya servis yapıyorsunuz ya. Küffar öğreniyor ki yetmiş yaşındaki elmacı dedesi nasılmış ya. Zeytin dalı yok burada.
Tamam. Şimdi şöyle gelin. Yerlere de gönderdin herhalde bir şeyler.
Nerelere gittim nerelere. Bu onuncu operasyon.
Tamam.
Elbap, Zeytin Dalı, Barış Pınarı, İdlib, Hakkari, Kıran, Pençe, Kalkın, Kaplan Harekatı.
Tamam, şimdi sana soracağız röportaj onları.
Bayramdan önce şeydeydim. Elbap Harekatı başladı, hemen oraya gittim. O zaman elmam vardı depolarda, elma götürdüm onlara. Ondan sonra Zeytin Dalı Harekatı başladı, oraya gittim. Ondan sonra Barış Pınarı Harekatı başladı. Yine Barış Pınarı Harekatı'na da elma götürdüm. Ondan sonra da Hakkari Kıran Kalkan Harekatı oldu. Karın içerisinde, dört metrelik karın içerisinde Hakkari'ye gittim. Ondan sonra tekrar İdlib, İdlib Harekatı başladı. İdlib Harekatı'na da helva götürdüm. Çünkü baba mesleğimiz şekercilik olduğu için helvayı kendi ellerimle yaptım yani. Torun torba arkadaşlarla beraber paketledik.
Bravo.
Ondan sonra da Pençe Kaplan Harekatı'na gittim Şırnak'a. En sonunda bayramdan önce Suriye'de Bayırbucak Türkmenlerinin yetimlerine bayramlık elbise, ayakkabı ve şeker götürmüştüm. Şimdi ise de Mavi Vatan'a Aksaz Üst Komutanlığı'na geldim. Oruç Reis'indeki personele ve onun onu onun korumasını yapan donanma komutanlığına ikram edeceğim.